Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Burada yer alan yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Durdurun, okuyun. Uzman kurum ve kuruluşlardan yardım alın. Yatırım danışmanlığı almak istiyorsanız. Evet, Agrot'la ilgili uzun zamandır video çekmediğimizi fark ettim. Kısa bir video olacak. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ya da beğenmemeyi unutmayın. Abonelik önemli. Daha fazla kişinin etkileşimde olmasını sağlıyor. Şöyle yapalım. Şöyle bir de kanalımızı çizelim. Dışarıda yağmur yağıyor. Çok güzel. Arkadaşlar, Agrot'la ilgili fazla söze gerek yok. Kanalın orta bandı. Orta bandından ne hikmetse dönmüş. Yani nereden dönmüş? Kanalın orta bandından tam nokta atışı 17.80'den dönmüş. Kırmızıyla aşağıya kadar da gitmiş. Kötü olan 16.26 destek seviyemiz, direnç seviyemiz tekrar direnç olarak <clears throat> şöyle yapalım. Onu da maviyle koyalım. Şunu kaldıralım. Artık 15.06 ve 17.80 arasında bir kanalımız var. Bu kanalın üstüne attığında esas şu noktanın, yani 18.09'un geçilmesi halinde işte o zaman Agrot'la ilgili hayal kurmaya başlarız. Daha iki yeşil mumla uçuyor kaçıyor demenin bir anlamı yok. Şöyle üstüne çıktığını düşünür isek, şöyle bir kanal yapar isek, hep bunlar hayal. Arkadaşlar, ben Agrot'a kesinlikle ve kesinlikle bura geçilmeden, şu kanal geçilmeden girmem. Yani önce düşen trendi bir kırsın. Hadi onu beklemedik. Yükselirken dipten almak istedik. Onun için de ne diyoruz? Agrot'la ilgili 15.06 ve 18.09 üstü önemli diyoruz. Yalnız buralar geçildiği takdirde hızlı düşen Agrot'un önü açılıyor gibi.
Bakalım ne olacak, izleyip göreceğiz. Daha kanalın orta bandında Agrot'ta daha olgunlaşma süreci var diyorum. Yani iki mum yeşil yaktı diye o Agrot uçuyor demenin bir anlamı yok. Uçsan olur, kaçsan olur. Buralardan 47'lerden sen düş, %72 düşmüşsün. Ben de kardeşim yani şurada girsem ne olur ya? Şurada girsem ne olur yani? Şurada girsem %141 yapıyor. Burada girinceye kadar 215 yerine %140 alırım gibi gibi. Hem hızlı gidecek diye de bir şey yok. Düşüşler hızlı olur. Çıkışlar yavaş olur arkadaşlar. Agrot'la ilgili söyleyeceklerim bunlar olup şöyle de bir şey var. Borsa bugün güzel açıldı. Böyle de gider inşallah. Altınay kapatıyor. Gözüme çarpanlardan şöyle. Evet. Yani dün verdikler, dünkü kayıpları bugün geri alınacak gibi duruyor. Ama borsa çok yeşil. Hemen hemen şu hisselerden hangileri iyi? Tavana gidenler en çok Kopol. Evet, Kopol. Kopol. Hızlıca Kopol'a bakalım çünkü Kopol eksi açmış. Kopol eksi açmış. Hemen hızlıca Kopol'a bakalım. Koza polyester niye eksi açtığını? Tabi bu kadar hızlı gidersen eksi açarsın. Ama unutmayın, Kopol'la ilgili de şunu söyleyelim. Buranın üstünde Kopol farklı olur. 58.60'ın üzerinde Kopol farklı olur. Oraya kadar önündeki direnci artık direnç destek 52.40. Kopol'da 52.40'ın altına düştüğüne göre biraz biz alt taraflara doğru 48.82'lere doğru gerileriz. Önemli değil. İzleyip göreceğiz. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Güzel bir perşembe olsun.